Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kürşatalp Doğan. Eğer şu ana kadarki videolarımı beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Teşekkürler. Geçenlerde izleyicilerime tanıtabileceğim güzel bir oyun ararken tanıdık bir stüdyo ismine denk geldim ve mutlu oldum. Bu stüdyo Mağara Game Jam'lerden aşina olduğum Remoob Stüdyo'dan başkası değil. Ama bu sefer onları bir Game Jam'de değil de Steam'de görmek beni mutlu etti. Yaptıkları Pile Up isimli bizlere verilen bloklar ve binalarla stratejik bir şekilde sınırlı bir alanda şehir yapma ve planlama oyunlarını Indie Dark ve Next in Game firmaları aracılığıyla Steam'de yayınlamışlardı. Ama her şeyden önce tüm olayların başına dönüp Remoob Stüdyo ile nasıl karşılaştığımdan bahsedeyim. İlk defa Atom Game Jam ikide denk geldiğim Killbit oyunuyla Remoob Stüdyo'yu tanıdım. Killbit oyununda hile yaparak oyunu kazanmaya çalışan ama bir yandan da oyunun yapımcısı firmaya yakalanmamaya çalışan bir oyuncuyu canlandırıyoruz. Ondan sonra ise tekrar Mağara Jam üçte Wonders of Life oyunuyla karşıma çıktılar. Bu oyun ise evrimi tiye alarak insanlığın doğayı nasıl katlettiğini anlatan değişik ve eğlenceli bir yönetim simülasyonu oyunuydu. Daha sonrasında ise İzmir Etkinlik Fuarı'nda yapılmış olan ve belli sayıda ekibin katılabildiği Mağara Jam E F'te görmüştüm onları. Ve orada Paradox teması üzerine bir top-down shooter oyunu yapmışlardı. Ve sonunda Mağara Jam dörtte ekiplerini ilk defa beş kişi gördüm. Bu jam'de ise seslendirmesini Uğur Taşdemir'e yaptırdıkları Until We Fall adlı epik ve sinematik bir strateji oyunuyla karşıma çıktılar. Ancak oyunun jam versiyonunda bazı sorunlar vardı ve oyun bug'lı çıkmıştı. Daha sonrasında bu durumu düzeltip jam sonrası asıl versiyonunda yüklediler. Buraya kadar sadece jamlerde gördüğüm bu ekibi sonunda Steam'de iki Haziran'da çıkış yapmış Pile Up adlı oyunun geliştiricileri olarak görmek beni değişik bir şekilde mutlu etti. Şimdi asıl konumuz olan Pile Up'a gelelim. Oyuna ilk girdiğimizde bize basit bir tutorial ile oyunu ve mekaniklerini güzelce anlatıyor. Daha sonrasında normal bir şekilde oyuna girdiğimizde boş olan dörtgen şeklindeki alanımıza konumlandırmamız için bize birkaç tane bina bloğu veriyor ve onları yerleştirdikten sonra üç tane de fabrikasyon bloklarından veriyor. Bu bloklar ise her tur ya da belli aralıklarla yeni bina blokları üretiyorlar. Tüm bu blokları yerleştirdikten sonra da ilk gün bitiyor ve sonraki güne geçiyoruz. Her turdaki blokları yerleştirdikten sonra ise space tuşuna basarak turu yani günü sonlandırabiliyoruz. Gel gelelim oyunun devamlılığına. Binaları koydukça çevreleriyle ve yanlarındaki binalarla etkileşime girerek kendi şekillerinde ve diğer binaların şekillerinde küçük değişikliklere sebep oluyorlar ve yapılar birbiriyle Uyumlu bir şekilde bir araya geliyor. Onun dışında oyunda şehirde yaşayan halkı da mutlu etmemiz gerekiyor. Mutluluk içinde her bir binanın üstünde belirtilen ihtiyacı karşılayan yapıları ihtiyaç sahibi binaların yakınına yerleştirmemiz gerekiyor. Bu mutluluk belli bir orandan az olursa birkaç tur içinde işimizden kovuluyor, yani oyunu kaybediyoruz. Mutsuzluk oranının fazla olduğunu ise sağ alt köşedeki bir göstergenin belirmesi sonucu anlayabiliyoruz. Turlar ilerledikçe de mutlu etmemiz gereken insan oranı artıyor ve oyun gittikçe zorlaşıyor ve daha stratejik yerleştirmeler yapmamız gerekiyor. Bunlar dışında ölü insanlar mutlu olamayacakları içinse zamanla ölenler mutsuzlarla beraber sayılıyor ve buna göre her tur artan oran ve ölen halkla birlikte mutlu etmemiz gereken insan sayısı çok daha hızlı artıyor. Halkı mutlu edebilmek için kurduğumuz yapılarsa birbirleriyle etkileşimlere girebiliyorlar ve bu etkileşimlere göre bazı binaların birbirine yakın kurulması sıkıntılı olabiliyor. Mesela elektrik santrali ile doğalgaz sağlayan yapılar birbirine yakın kurulursa patlamaya sebep olabiliyor. Ayrıca oyunun tekrar tekrar oynanabilirliğini arttırmak için özel binaların bulunduğu bir bina ağacı diyebileceğim yetenek ağacı gibi bir şema da mevcut. Bu şemada ilerlemek için de oyunu oynadıktan sonra oyunda biriktirdiğimiz materyalleri kullanıyoruz. Bunlar sadece birkaç saatlik oynanış sonucu gözlemlediğim şeyler ve bir yandan oynamaya devam ediyorum. Oyun şu an Steam'de kırk dokuz doksan ve bence bu fiyat bu oyun için gayet uygun. Saatlerce oynanabilecek eğlenceli ve chill bir oyun sonuçta. Eğer sizler de böyle chill, stratejik şehir yapma oyunlarını seviyorsanız bu oyunu kaçırmayın. En azından bir bakın derim. Böylelikle videomun sonuna gelmiş olduk. Umarım ki videoyu beğenmiş ve video sayesinde bilgilenmişsinizdir. Sürçülisan ettiysek affola. Bir sonraki videoda görüşene dek iyi eğlenceler. Hoşça kalın.